Arkadaşlar bugün Lara ile birlikte e, oyun oynayacağız. Lara çok tatlı bir kız. Tamam, yayınlayacağım birazdan videoyu zaten. E, şimdi Lara ile birlikte e, karakter yapmaca, karakter yapmaca, karakter yapmaca, karakter yapmaca oynayacağız. Şaka şaka. Şimdi ahenk olmak isteyen tiyatroda bebek olayım mı? Bebek olayım. <laughs> Şaka yaptım arkadaşlar. Tabii ki de bebek olmayacağız yani. Bebek olsak biz dışarıda. Ee, buradan bunu, bunu, bunu falan alacağız. Bunlar çok güzel çünkü benim tarzıma çok uyuyorlar. Ve böyle oldu arkadaşlar. Şimdi biz eldiven alacağız. Eldiven baya baya güzel olması lazım. Bu eldiven güzel değil. Tamam, bu eldiven baya güzel. Şimdi ise taç olarak ne takalım? Şuradan taç olarak bir şey takalım. Podyumda Podyumda Kuromi tutacağız. dokuz yaşındayım. Acaba Lara nerede kaldı? Lara nerede? Lara çıkmış herhalde. Heh, Lara buradaymış. Lara gel kanka. Nereye gidiyor acaba yine? Lara şimdi şeylerin olduğu yere gidiyor. Gel kanka artık. İki saattir şey çekiyorsun. Hadi gel kanka, gel gel. Gittin oraya mı ya? Gel kanka. Yeter. Yeter ulan yeter. Hadi gel artık. Lara'yı iki saattir bekliyoruz arkadaşlar. Lara hala gelmedi. Hala gelmedi. Lara gel kanka, gel gel. Allah Allah, gel. Gelsene. Sıra bende. Merhaba. Video oyunu. Seni görmek güzel.
<laughs> Iy, iy, what, ıy. What's that? What's that, bro? İğrenç. İğrenç. Kim ya? Bu kim? Bu kim? Bu kim? Bu kim? Bu kim ha? Bak bir de yumruk atıyor gerizekalı. Ay benim tatlışım canım. Canım arkadaşım. Canım arkadaşım. Canım arkadaşım. Sadece sarı giymişsin. Sarı renk seviyorum ama hiç uymamış. Bak bir de üzülüyor, ağlıyor. Kendini acındırmaya çalışıyor arkadaşlar. Ne olacak başka? Şimdi yine ben birinci oldum. Merhabalar arkadaşlar. Video oyunu. Benim bitti.